Haydi olsun.
İyiyim ben, bir şey yok.
Canım, benimle birlikte kuşlara bakmak ister misin?
Aydos hadi yürüyün gidiyoruz.
Nereye?
Hadi Berit.
Nereye gidiyorsunuz?
Gidiyoruz ablacığım. Aydos hadi.
Bir dakika, nereye ya?
Nereye gidiyorsunuz?
Bizi götürür müsün?
Ya çocuklar gidiyor, bir şey yapsanıza.
Hadi ablacığım.
Gitsinler.
Geç abla.
İyi, ben de gidiyorum o zaman. Bakmayın öyle, siz nereye ben oraya. Tamam. Niye geldik buraya?
Burası çocukların anne babalarını gördükleri son yer. Kazadan önce son kez buradalardı. Sonrasında onlar hastaneye giderken biz eve döndük çocuklarla. Allah rahmet eylesin.
Kuşlar ondan demek. Uf, yani nasıl bir insan bu çocukları bunu yapabilir ben anlamıyorum.
Efendim?
Yok yok. Bir saniye. Efendim Meryem, müsait değilim, kapatıyorum.
Başlatma kız müsaitliğinden. Aa, zar zor kaçtım zaten otelden. Bir daha da kaçamam vallahi. Bak ya şimdi geldin ya ben dönerim otele.
İyi tamam, hadi konum at, geliyorum.
Ha tamam. Dur oturayım bir yere, atacağım ben sana konum.
Ya benim çok acil bir işim çıktı da. Rica etsem çocukları sen eve bırakabilir misin?
Ben hallederim.
Tamam. Görüşürüz.
Sen nereye?
Bir yere gitmiyorum, buradayım, merak etme.
Alo hala.
Ah, kuşum. Ah, ne oldu? Ağlıyor musun sen? İnanmıyorum.
Hala?
Ah.
Ne olmuş?
Aa. Başka ne dedi? Tamam canım, sonra konuşuruz. Peki.
Ne olmuş hala?
Haberler iyi. Bu iş bu kadar. Ben de Füsun Arcalıysam bu ateşin, vasiyetin hiçbir kuralını yerine getirmeyeceğine adım kadar eminim.
Onun suratındaki ifadeyi görseydin ne kadar kararlı olduğunu anlardın.
Sabaha kadar kararlı olsun. Bu iş bitti. Sana ne dedim? Yanında Füsun Arcalı olduğu sürece hiçbir savaşı kaybetmezsin.
Halacığım Ilgaz'a ne olmuş bu arada?
Aa, ateş işte. Yine ateşliğini yapmış.
Hoş geldiniz.